La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Demin geldik mi?
Valla 1974-81 yıllar arasında burada öğrenciliğimi yaptım. 89-2010 yıllarına kadar öğretmenlik, idarecilik yaptım burada. Okulun her türlü faaliyetlerine katıldım elhamdülillah. Şimdi bu camiyi yaptırmak bize nasip oldu. Binlerce şükür. Yani bir yıl gibi kısa bir zamanda inşallah ya cami yaptırmayı düşünüyoruz. Bugün de grobetonuna döküyoruz. Bismillah dedik, başladık. Cami 3 katlı. Birinci katı eğitim, Kur'an kursu oluyor. Orada çocuklarımızın eğitimi için güzel Kur'an-ı Kerim hocalarımızdan onlara İmam Hatip öğrencilerini eğitecek ders alacağız. Bir takım sohbetler olacak, toplantılarımız olacak. Eğitim amaçlı. İki katı da cami, yaklaşık 1500 kişilik bir cami yaptırıyoruz. Elhamdülillah, Allah'a şükrediyoruz. Cami okulumuzun tatbikat camisi zaten. Mahalleye de açık, şehre de açık. Burada vatandaşlarımız da buradan istedikleri gibi hem Kur'an kursundan hem de camimizden faydalanabileceklerdir.
Maraş'ımızın, hatta ülkemizin en köklü okullarından bir tanesi olan Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisemizin uygulama camisinin bir ihtiyaçtı bu. Uygulama camisinin ilk betonunu attık. Bu bizlere nasip oldu. Ben öncelikle hem öğretmenim olan hem de camimizin banisi İbrahim Koç hocamıza müteşekkirim. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de bu okulda eğitim gördüm. Rabbim buraya hizmet etmeyi bizlere nasip etti. Yaklaşık 3,5 ay önce göreve başlamıştım. Yıllardır ihtiyaç olan bu uygulama camimizin temelini atmak bizlere nasip oldu. İnşallah tamamlamak da bizlere nasip olur. Burada öğrencilerimizle beraber namaz kılmayı, sohbetler yapmayı da Yüce Mevla'dan temenni ediyoruz inşallah.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.